Tuttu. Tuttular. Ağacı tuttular. Başka ağaç bulalım. Ben de bunu tutalım. Evet. Tuttuk. Sarılıyoruz ağaçlara. Tuttuk. Gökalp'le burada ağaç tutmaca oynuyoruz. Evet, tuttuk. Ağaçlarımızı tutuyoruz. Seviyoruz. Seviyorum de. Ağacı sev. Ağacı seviyorum de. Ağacı seviyorum de. Gökalp de. Burada. Evet, tuttuk. Evet, kayalıkları da seviyoruz. Doğamızı seviyoruz biz. Gel. Gel bakalım artık. Evet, cici değil mi? Cici. Hepsi cici onların. Hadi gel gidelim. Hadi gel gidelim. Oo, Gökalp sen de tut bakalım ağacı. Ağaçları seviyoruz. Enerjilerimizi veriyoruz. İyi enerjilerimizi alıyoruz, değil mi? İyi enerjimizi alıyoruz ağaçlardan, doğadan. Güzel enerjiler alıyoruz ve doğayı seviyoruz. Kent ormanındayız. Evet, burası.